Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? Antalya, Alanya'dan sizlere seslenmekteyiz. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, ben e, Emre Cız, e, diş hekimiyim. E, meslekte ikinci yılım. E, iki yıldır diş hekimliği yapıyorum.
Güzel. Biraz hizmetten bahsedebilir miyiz? Neler yapıyoruz? Ne gibi hizmetleri devam ettiriyoruz?
E, hizmet olarak e, diş hekimliği adı altında e, diş hekimliğinde her yapılabilecek tüm işlemleri yapabiliyoruz. Yani e, dolgu, e, kanal, diş taşı temizliği, e, onun yanında implant tedavileri, gülüş tasarımı, e, bu şekilde ortodonti, her türlü e, diş adı altında görebileceğiniz her türlü işlemi yapabiliyoruz.
İyi bir ağız sağlığını ortaya koyabilmek için neler yapmak gerekir?
Öncelikle oral hijyenimiz, yani ağız bakımımız çok önemli. Ee, biraz klişe olacak belki ama e, günde üç defa mutlaka diş temizliğimize, diş fırçalamamıza özen göstermemiz, aynı zamanda solüs-, çeşitli solüsyonlarla e, onu desteklememiz, diş ipi kullanımımız çok önemli ve kritiktir bunlar. Ee, onun dışında her yemekten sonra da ağız, ağzımızın temizliğine özen göstermemiz lazım. Onun dışında altı ayda bir, bir diş hekimine mutlaka görünmemiz, bir e, filmimizi çektirip genel bir muayenemize olmamız e, kritik bir önem taşımaktadır.
Evet, güzel. Şimdi hamilelikte e, diş çekilmesi, diş kayıpları çok yaşanabiliyor.
Evet.
Bu konuda siz neler söyleyebilirsiniz? Tedaviler devam edebilir mi hamilelik döneminde?
Ee, şöyle, e, hastalarımıza öncelikle eğer ki hamilelik planlayan bir hastamızsa öncesinde bu tedavilerini bitirmesini öneriyoruz. Kesinlikle dolgu, e, diş taşı temizliği ve kanal, e, veya çekime gidebilecek herhangi bir dişi varsa öncesinde bu tedavilerin tamamen bitirilmesini öneriyoruz.
Sizin tabii ki de iyi bir gülüşü sağlayabilmeniz için kendinizin de hep gülüyor olması gerekiyor.
Evet, evet.
Bu konuda en büyük destekçiniz kimdir?
Eşim tabii ki de. <laughs> Tüm Evet.
O zaman çok değerli eşinize bir selam verelim. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Sizleri de tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Selin, ben tıp okuyorum. Ee, diş hekimliği okuyordum ancak mezun olacakken bıraktım. Ben tıp fakültesine geçiş yaptım. Şu an eşime destek veriyorum.
Güzel. Şimdi e, harikasınız, hiç eksik olmayın.
Arkasındayım. <laughs>
E, hep böyle gülün dil, dileyelim. Bütün dileğimiz budur. Şöyle baktığımızda diş hekimliği okudunuz, artık tıp alanına yöneldiniz.
Evet.
Sizin tabii ki de engin tecrübelerinizden, bilgilerinizden yararlanabiliyor mu eşiniz?
Ee, şöyle bazen fikir alışverişi yaptığımız noktalar oluyor. Bir kadın gözüyle bazen restoratif tedavilerde, e, yaşı genç olan hastalarda e, zirkonyum, kaplama, porselenden ziyade eğer mümkünse ağız ve çene yapısı, dişler, e, estetik diş hekimliği yani restoratif tedaviye gidebiliyoruz. Burada da kompozit dolgularla hastaya Bildiğiniz yani aynı zirkon görün- görünümünü kazandırabiliyoruz. Hem estetik görüntüsünden e, hiçbir şekilde feragat etmemiş oluyor. Hem de kullanıma, yani hiçbir insanın dişi kendi dişi kadar rahat olmaz tabii ki. Rahatlığı aynı şekilde devam ettiriyoruz.
Çocuklarda diş tedavileri nasıl ilerlemekte?
Çocuklarda önce doktor bey tedavi için bir e, kontrol randevusu düzenliyor. Bir muayene, bir tanışma oluyor. Daha sonrasında çocuğun stres durumuna bağlı olarak o gün işlem yapabilir miyiz, tedavi açık mı değil mi bir bakıyoruz. Gerekirse eğer acil travma ve kaza yoksa ilk tanışmada kesinlikle tanışma, oyun. Bazen o doktor oluyor, biz, biz hasta <laughs> oluyoruz. O şekilde geçiyor. Hani önemli olan orada hani bizim ona zarar vermeyeceğimiz, bu işin hani tamamen çocuğun yararına olduğunu çocuğa çocukça anlatmaya çalışıyoruz onun dilinde, oyunlarla.
Evet.
Gelecekle ilgili planlarınız, projeleriniz nelerdir? Önce Selin Hanım'dan öğrenelim.
Şubeleşmeye başladık çok şükür. Ee, güzel gidiyor, yolunda her şey. Hastalar güler yüzümüzden memnun, ilgimizden memnun. Doktor bey çok başarılı. <laughs> Eli çok hafif. <laughs> Güzel işler çıkartıyor. Ee, şimdi şubeleşmeye başladık. Yakın zamanda e, daha da ilerletmeyi düşünüyoruz.
Güzel. Peki bu ilerleme hangi durumda olmuş olacak? Bir poliklinik düşüncemiz var mı?
Yani evet, e, poliklinik düşüncemiz var şu an e, halihazırda e, geçmeyi düşündüğümüz. E, çünkü gerçekten e, hani hasta potansiyelimiz e, bu evrede artışta, hani gerçekten biz de hastalarımızdan çok güzel geri dönüşler alıyoruz. E, yanımızda tabii ki de kalitesine, tecrübesine güvendiğimiz hekimlerle birlikte e, bir iş e, yapmayı planlıyoruz. Onların da hastalarımıza e, hizmet sunabilmesini istiyoruz.